Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. 13 Eylül Salı ve 14 Eylül Çarşamba UEFA Şampiyonlar Ligi analizleriyle karşınızdayız. 8 tane maçımız var arkadaşlar. 4 tanesi 13 Eylül'den, 4 tanesi 14 Eylül'den olmak üzere. Yine her maçın en ideal ve yüksek oranlı tercihleri olmak üzere her maç için iki tahminle bulunacağız. İdeal oynamak isteyenler ideali değerlendirecek. Yüksek oranlı oynamak isteyenler yüksek oranlarımızı değerlendirebilirler. Şimdi arkadaşlar kısaca analizlerimizi yapacağız. Maçlarla ilgili bilgileri vereceğiz. Beklentilerimizi söyleyeceğiz. Ama en başında bir uyaralım. Şampiyonlar Ligi liglere benzemez arkadaşlar. Burada büyük takım küçük takım yok. Her takım her takıma sürpriz yapabilir. O yüzden normal liglerde oynadığımız yüksek misli rakamları biraz daha aşağı çekmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Size de tavsiyem bu yönde olacak. Şimdi arkadaşlar hemen hafta sonu cumartesi günü özellikle dedik ki cumartesi günü çok temkinli iddaa oynayalım. Minimum düzeyde bahis miktarlarımızı belirleyelim. Çok patlak maç olur dedik ve nitekim öyle oldu. Pazar günü için ne dedik? Videomuzun başlığına kocaman yazdık arkadaşlar. Pazar günü bu maçlar kazandırır dedik. Sağlam analiz yaptık. Maçlarımıza güvendik. Ve ekranda görmüş olduğunuz gibi 9 tane maçımızdan sadece bir tanesi Klagenfurt Sturm Graz mücadelesi. Üst dedik, 2-0 bitti. Bir tek o yattı arkadaşlar. Ve bir sürü mesaj aldık. Gerek YouTube'dan gerek özelden sosyal medya hesaplarımızdan birçok arkadaşımıza çok güzel rakamlar kazandırdık. Ki şöyle şu maçları arkadaşlar sırasıyla ikili ikili kombin yapmış olsanız bunların ikili ikili hepsi iki oran ve üzeri verir. Bu da aşağı yukarı burada 4 tane kupon demek. 4 kupondan bir tanesini yattığını varsayarsak Klagenfurt maçının 3 kuponumuz geldi demektir bu. Bu da 6 orandan fazla eder arkadaşlar. Yani 6 oranımızı mis gibi tüm YouTube takipçilerimize kazandırmış olduk.
Başarılı bir hafta sonu geçirdik. Kazançlı giriyoruz arkadaşlar Şampiyonlar Ligi maçlarına. Ümit ediyorum ki Şampiyonlar Ligi maçlarında da kazandırmış olduğumuz paranın üstüne ekleyip hafta sonuna yüksek kasalarla girip verdiğimiz tahminlere, ideal tahminlere yüksek misli basıp çok daha fazlasını kazanacağız. Başarılı bir hafta sonu geçirdik. Onun için arkadaşlar sizden ricamız lütfen videomuzu beğenin. Beğeni yaptıktan sonra abone değilseniz abone olursanız paylaştığımız videolar size anında bildirim olarak düşer. Bu videomuzda bir de etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz biz bir maç skoru soruyoruz. O maçımızda Real Madrid Leipzig mücadelesi çarşamba günü oynanacak. Bu maçın doğru skorunu yorumlar, YouTube videomuzun yorumlar kısmına yazarsanız doğru bilen arkadaşlardan seçeceğimiz bir kişi 15 günlük VIP grubumuza katılabilecek arkadaşlar. Misafirimiz olacak kendisi. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzu beğenmeniz bizim için çok önemli. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Beğen tuşuna basıp abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız hem sizin faydanıza hem de bizim faydamıza olacaktır. Çok kısa da katılla ilgili bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla rağbet var. Katıla çok fazla kişi geliyor. VIP grup için çok fazla kişi mesaj atıyor. Ama katıla YouTube üzerinden katıla katılıp Excel isteyen arkadaşlar oluyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. YouTube üzerinden katıla katılıyorsanız, yani oradan katıl yapıyorsanız, ayrıcalıktan faydalanmak istiyorsanız sadece kuponlarımızı yine YouTube topluluk üzerinden görüyorsunuz. Aslında video açıklamalarında videomuz mevcut. İzlemiş olsanız farklar anlatılıyor ama ben anlatayım. YouTube'a gelip katıl yapıp altın paket alırsanız YouTube topluluk üzerinden her gün kuponları görebiliyorsunuz. O kadar. Fakat altta görmüş olduğunuz mail adresimizden ya da sosyal medya hesaplarımızdan bize yazarsanız yine VIP grubumuza gelip orada her türlü ayrıcalıktan, analiz Excel'lerimizden ve çok daha fazla kupondan faydalanabiliyorsunuz. Bunu da hatırlatmış oldum ve hemen analizlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Etkinlik sorumuzu unutmuyorsunuz. YouTube videomuzun, bu izlemiş olduğunuz videonun altına yorum olarak maçın skorunu yazabilirsiniz arkadaşlar. İlk maçımızla başlıyoruz. 13 Eylül saat 10'da Liverpool Ajax mücadelesi günün güzel Bol gollü, pozisyonlu geçmesini beklediğim maçlardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar Liverpool'da sıkıntı, sorun devam ediyor. Problemli günler geçiriyor Liverpool. Şampiyonlar Ligi'nin grup maçında da ilk maçında Napoli karşısında 4-1 gibi şok bir yenilgi almıştı. Hatta o maça da biz ana kuponla KG var önermiştik. Son dakikalarda Liverpool gol attı. Bizim kuponumuz o şekilde kazanmıştı. Beklenmeyen bir oyun, beklenmeyen bir skorla karşılaşmıştı Liverpool taraftarı. Hafta sonunda Kraliçenin yasından dolayı maç oynamadı arkadaşlar İngiltere Premier Lig takımları. Bu maça biraz Liverpool dinlenmiş halde çıkacak ama Liverpool'un hala eksikleri olduğu için maç yapmamış olması bir bakıma Liverpool için de dezavantaj oluşturabiliyor. Şimdi Ajax'a bakacak olursak grubun ilk maçında Rangers'ı 4-0 gibi net bir skorla geçtiler ve hafta sonu ligde Heerenveen'i da 5-0'la geçtiler arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir performans sergiliyorlar. Liverpool kötü gidişe dur demek isteyecektir burada ki Şampiyonlar Ligi maçı arkadaşlar. Galibiyet almak isteyeceklerdir. O yüzden yüklenmek durumundalar. Ajax da burada bulacağı boşlukları çok iyi bir şekilde değerlendiren ekip olduğu için gol ve goller bulacaktır arkadaşlar burada. Özellikle Ajax'ta altını çizmek istediğim bir nokta var. Muhammed Kudüs diye bir oyuncu var arkadaşlar. Mutlaka izleyin, takip edin arkadaşlar bu çocuğu. Gerçekten fevkalade bir oyuncu. Şimdi galibiyete ihtiyacı olan Liverpool'un gol için yükleneceğini düşünürsek gol bulacaktır. Ve bu yüklenirken verdiği boşluklarda Ajax'ın geleceği kontralarda da gol de yiyecektir arkadaşlar. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Güvendiğim ana kuponlara girebilecek bir seçenek arkadaşlar. 1.35 oranı var. Ana kuponlarda değerlendirilebilir. Yüksek orandan ne yapabiliriz diye düşünürseniz ben bu maçta arkadaşlar beraberlik bekliyorum. Aklımdan geçen skor da 2-2. Dileyen 2-2 skor atabilir 5-10 lira. Dileyen beraberlik sürpriz kuponlarda değerlendirebilir bu maç için. Daha idealin üstünde bir tercih ne olur derseniz ben iki tarafında goller bulacağını düşünüyorum. İlk yarıdan yine 1.5 üst olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu da 1.85 oranı var. İdeal tercihim 1.35 karşılıklı gol var. Normal kuponlara önerim 1.85 ilk yarı 1.5 üst. Yüksek sistem kuponları içinse maç sonu beraberlik düşünüyorum arkadaşlar.
Geldik bir diğer maçımıza. Porto Kulüp Brugge mücadelesi. Şimdi isim olarak baktığımızda çok net Porto'nun bu maçı kazanabileceği gözüküyor arkadaşlar. Şurada kağıt üstünde görüyorsunuz siz de. Ama bu maç öyle olmayabilir. Neden? Hemen anlatıyorum. Ev sahibi Porto ilk maçta İspanya'da son dakikada gelen gollerle 2-1 mağlup oldu arkadaşlar. Evinde Kulüp Brugge'le oynayacak ikinci maçta. 3 puan kazanmak için oynayacaklar. Evindeki maçları kazanmak zorunda Porto. Porto'nun bu sezon bakacak olursak arkadaşlar yüksek skorlu maçlar oynuyor. Fazla gol atıyor, fazla gol yiyor. Özellikle hücumda kanat akınlarını yani beklerle birlikte bu sağ açık sol açıklarla çizgiye inip orta yaptığını görebiliyoruz. Bu da karşısındaki deplasman takımının kapanan takımların özellikle dengesini bozuyor. Şimdi Kulüp Brugge tarafına bakacak olursak gerçekten bu sezon çok iyi performans sergiliyorlar. İlk maçta Leverkusen'i 1-0'la yendiler ve hatta iddiada Leverkusen o maçın favorisi olarak gözüküyordu arkadaşlar. Biz katıl ve VIP grubumuzda ana kuponumuzda Kulüp Brugge'ün 1-0 çifte şansını aldık. 1.50 orandı. Sürpriz kuponumuzda da direkt maç sonu birini geçtik arkadaşlar. Valla o da yanılmıyorsam 2.30 gibi bir oranda. Şimdi Brugge bu Leverkusen maçının savunma kısmını iyi yaptılar. Leverkusen pozisyonlar falan buldu arkadaşlar. Şimdi burada da Porto karşısında biraz defansif çıkmak zorunda. Çünkü Porto'da, Portekiz'de hücum anlayışıyla çıkarsanız Porto'nun etkili hücum organizasyonları karşısında ezilebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Porto mutlak galibiyet kovalayacak burada. Formda Kulüp Brugge'de Porto'nun yüklendiği zamanlardaki bulacağı kontra ataklarla, o koridorlarla skora katkı sağlayacağını düşünüyorum. Güvendiğim tercih, en ideal tercih karşılıklı gol var arkadaşlar burada. Oranı da 1.79. İddia büyük ihtimal, yani buradaki oranlara baktığımızda Kulüp Brugge'ün gol atma ihtimalini çok görmemiş ama ben burada formda bir Kulüp Brugge'ün hücum anlamında da gerçekten iyi bir form grafiği çizen Kulüp Brugge'ün Porto'ya karşı bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var ideal önerim 1.79'dan maçın da 2-1 biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Porto 2-1 kazanır diyorum. Sürpriz sistem kuponları içinde handikap 0, yani Porto tek galibiyetle kazanır. 3.30 oranıyla ben bunu değerlendiriyorum. Kafanıza yatıyorsa siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü maçımıza geldik. Bayer Leverkusen Atletico Madrid mücadelesi. Burada da arkadaşlar sezon başından beri kötü bir Bayer Leverkusen izliyoruz.
Hücumda aslında zaman zaman etkili olduklarını görüyoruz ama savunmada kötüler arkadaşlar. İlk maçta Kulüp Brugge deplasmanında 1-0 yenildiler ki az önce de bahsettim, burada favori Leverkusen'di. Şimdi 3 puan almak zorundalar arkadaşlar burada Atletico Madrid karşısında. Çünkü bunu da kaybederlerse Porto deplasmanı falan var. Yani burada puan çıkarmak zorunda Bayer Leverkusen, öyle söyleyeyim kısaca. Şimdi Atletico Madrid tarafına bakacak olursak Atletico Madrid yine deplasmanda, yine deplasman oyunu oynayacak. Klasik bildiğimiz kapanacak, sert oynayacak, kontradan gol arayacak ve öne geçerse bu skorun üstüne yatacak arkadaşlar. Atletico Madrid'i çözdük artık. En kötü bu maçta 3 gol çıkar diye düşünüyorum. Maksimum o bile çıkmayabilir. Burada en ideal tercihim benim arkadaşlar 2-3 gol aralığı olacak. Ben bu maçta en fazla 2 gol çıkacağını düşünüyorum. 3 belki. O yüzden 2-3 gol tercihini burada kullanacağım. Yüksek orandan da maç sonu 2 ve 4.5 altını önereceğim size arkadaşlar. 2-3 golün oranı 1.82. Maç sonu 2 ve 4.5 altın oranı da 2.67 arkadaşlar. Maçın da 2-0 Atletico Madrid tarafından kazanılacağını düşünüyorum şahsen. Geldik Bayern Münih Barcelona mücadelesine. Bu da çok keyifli bir maç arkadaşlar. Gerçekten kalite kokan bir maç. Şimdi haftanın belki de Şampiyonlar Ligi'nde en güzel karşılaşması diyebilirim. Beklenti yönüne geçerse tabii. Bayern Münih güzel oyunuyla yoluna devam ediyor arkadaşlar. Her ne kadar hafta sonu son lig maçında Stuttgart ile 2-2 berabere kalsalar da bu maçı izleyen arkadaşlar Bayern Münih'in kafasının tamamen Barcelona maçında olduğunu anlamışlardır zaten. İlk maçta grup maçında İtalya'da Inter'i 2-0'la geçmişti Bayern Münih biliyorsunuz. Aslında 5-6 hatta 7'ye kadar gidebilecek bir maçtı. Çok fazla pozisyona girdi. Çok fazla gol kaçırdı Bayern Münih. Barcelona tarafına bakacak olursak onlar da ilk maçta Victoria Pilsen'i 5-1 ile geçtiler arkadaşlar. Özellikle Xavi çok iyi bir takım oluşturdu ve yine Bayern Münih'ten gelen Lewandowski ve Dembele ikilisi hücum hattında müthiş uyum yakaladılar ve harika işler yapıyorlar arkadaşlar. Hemen arkalarında da özellikle Pedri çok güzel servis yapıyor bunlara. Oyunu yönlendiriyor. Son maçta yedek ağırlıklı çıkmıştı La Liga'da arkadaşlar. Cadiz'i 4-0'la rahat bir şekilde geçtiler. Şimdi burada iddaa oranlarına bakacak olursak Bayern Münih favori gözüküyor arkadaşlar.
Hatırlarsanız Barcelona'nın bir Bayern Münih'ten 8 yemişliği var arkadaşlar. Bu maçın da biraz bir nevi intikam mı diyeyim, rövanşı mı diyeyim, öyle bir durumu söz konusu. Ayrıca Lewandowski'nin Bayern Münih'ten Barcelona'ya transferinde de bayağı bir sıkıntı çıkarmıştı Bayern Münih. Lewandowski'nin de ekstra bir motivasyonla sahaya çıkacağını düşünürsek karşılıklı gol var. Çok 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 beklenen bir ihtimal burada zaten ama oranı yok arkadaşlar. O yüzden bunu değerlendirmiyoruz. Avrupa'da oynayan dostlarımız varsa bunu değerlendirebilirler. Biraz gergin bir maç olacağını söyleyebilirim. O şekilde düşünüyorum. Ben bu maçın 2-2 ya da 3-2 bir tarafın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bol gollü bir maç bekliyorum. Burada Münih 2 gol atacaktır. Oranına bakacak olursak ev sahibi 1.5 üstün oranı 1.37. Bu riske girilmez. Karşıdaki rakip de Barcelona çünkü arkadaşlar. Yani Barcelona'yı karşına alıp da 2 gol yer deyip 1.37 oran beklenmez. O yüzden Barcelona'nın 2 golünü değerlendirebiliriz burada arkadaşlar. En azından oran oynayacağımız riski fazlasıyla karşılayacaktır. Deplasman 1.5 üstü oranı 1.90 arkadaşlar. Bunu değerlendirebiliriz. Yani önerim bu yönde. Gidip Bayern Münih'in 2 golünü 1.37'den bekleyeceğime Barcelona'nın 2 golünü beklerim 1.90 oranıyla. Benim ideal, yani yüksek orandan 1.90 önerim bu yönde. Yine arkadaşlar maçın hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarıdan 2 golün gelme ihtimali de yüksek burada. Dileyen bunu da bu şekilde değerlendirebilir. Geliyoruz çarşamba gününe arkadaşlar. İlk maçımız Milan Dinamo Zagreb mücadelesi. Hemen bu maçın da analizini yapalım. Erken saat mücadelesi, erken saat mücadelelerinde hep sürprizler çıkıyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Maça bir bakacak olursak Milan grubun ilk maçında Salzburg'la 1-1 berabere kaldı arkadaşlar. Aslında bol pozisyonlu bir maçtı. 2-2 3-3'lere kadar gidebilecek bir müsabakaydı. Şimdi Milan burada evinde zaten ağır bir favori gözüküyor. Dinamo Zagreb'e karşı yüklenecek arkadaşlar. 3 puan almak isteyecek ki mutlaka 3 puan alması gerekiyor Zagreb'ten. Zagreb tarafına bakacak olursak tamamıyla defansif bir oyun anlayışıyla oynayacaklardır burada. Hızlı hücumu kovalayacaklar. Yine Milan'ın açık vermesini bekleyecekler. Tıpkı Chelsea maçında olduğu gibi bulurlarsa bir gol bulup yine defansif anlamda yapabildiklerinin en iyisini yapmaya çalışacaklardır. Tabi burada Milan ne kadar boşluk verecek? Onu göreceğiz arkadaşlar maçı izlerken. Zagreb bekleyecek, Milan oynayacak, yüklenmeye çalışacak. Fakat ben Milan'ın sonuçta Milan takımı da Milan'ın hocası Chelsea maçını mutlaka izlemiştir. Ve orada Zagreb'in kontra ataklarda ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu oyuncularına anlatmıştır. Bu yüzden ben Milan'ın ilk 45 dakika böyle aşırı ya bu maçı kesin kazanmam lazım, yükleneyim yapacağını zannetmiyorum. Milan da biraz kontra ataklara karşı tedbirli oynayıp top Milan'da olur ama daha kontrollü bir hücum sergileyeceğini düşünüyorum ilk yarı. Ve Zagreb'in de ilk yarı Milan'ın ataklarına karşı defansif yönden dayanabileceğini düşünüyorum. Tek devre dayanabileceğini düşünüyorum. Yüksek orandan sistem kuponları için ilk yarı sıfırı değerlendiriyorum arkadaşlar. 2.32 oranı var. Gollerin ikinci yarı geleceğini düşünüyorum. Milan'ın da bu maçı 2-0 kazanacağı kanaatindeyim arkadaşlar. İdeal önerim burada maç sonu 1 ve 4.5 alt 1.40 oranıyla ideal kuponlara girer arkadaşlar. Dediğim gibi sürpriz olarak da ilk yarı 0'ı değerlendiriyorum 2.32 oranıyla. Geldik çarşamba günün ikinci maçına, Real Madrid-Leipzig mücadelesi. Etkinlik maçımız arkadaşlar bu. Size Real Madrid-Leipzig maçının skorunu sorduk. Videomuzun yorumlar kısmına bu maçın skorunu yazarsanız bilen bir arkadaşımızı 15 gün VIP grubumuzda misafir edeceğiz. Bu arada arkadaşlar tekrar edeyim. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın mutlaka. Şu an mesela ben söylerken videoya bir beğeni atarsanız bizim daha fazla kitleye ulaşmamızı sağlarsınız. Böylelikle ailemiz büyür. Hep birlikte güzel kazançlara kalabalık bir şekilde gitmiş oluruz. Şimdiden elleriniz dert görmesin diyorum. Hemen Real Madrid-Leipzig maçına geçiyorum. Real Madrid grubun ilk maçında Celtic'i 3-0'la geçti arkadaşlar. Şimdi kağıt üstünde skora bakacak olursak deriz ki ya Madrid çok rahat bir maç oynamış. Aslında öyle değil. Celtic iyi pozisyonlar buldu fakat değerlendiremediler. Hemen Avrupa dönüşü Mallorca ile oynadılar. 4-1 ile Mallorca'yı da geçtiler. Ki şahsen ben bu maçta Real Madrid'in zorlanacağını düşünüyordum arkadaşlar ama öyle olmadı. Real Madrid'de Karim Benzema olmayacak. Sakatlığı var. Bunu hemen belirteyim. Leipzig tarafına bakacak olursak kötü bir dönemden geçiyorlardı. Grubun ilk maçında evinde hiç beklenmeyen bir şekilde Shakhtar'dan 4 tane yediler. Ondan hemen önce de ligde 4-0'la Frankfurt'a mağlup olmuşlardı.
Shakhtar yenilgisi sonrası Leipzig hoca değişikliğine gitti ve Rose geldi arkadaşlar. Hücum futbolunu çok seven bir hoca ve gelir gelmez ilk maçında Dortmund'u 3-0 gibi net bir skorla geçtiler arkadaşlar. Burada da Real Madrid'in karşısında yine hücum futbolu benimseyeceklerini düşünüyorum ben. Goller de bulacaktır arkadaşlar Leipzig. Real Madrid zaten gol atacaktır. Karşılıklı gollerin olacağı bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol var. İdeal önerim benim burada. 1.42 oranı var. Ana kuponlara bile girebilir arkadaşlar. Onun dışında iddaanın yine yeni açmış olduğu karşılıklı gol var ve 2.5 üst tercihi de burada değerlendirilebilir. Orana bakmadım, size fikir olsun diye söylüyorum. Onun dışında yüksekten de ilk yarı 1.5 üstü değerlendirilebilir burada arkadaşlar. Ana tercihim karşılıklı gol var. Yüksek oranlı tercihim ilk yarı 1.5 üst tercihi oldu bu maç için. Bir sonraki maçımız Manchester City Borussia Dortmund mücadelesi. Burada da arkadaşlar Manchester City'ye bir parantez açacak olursak City takımı tamamen Şampiyonlar Ligi hedefine kuruyor aslında. Ama şu noktaya kadar istediği yerde değil. Yani o kupayı alıp da böyle iki kere üç kere falan yapamadı. Aslında çok kaliteli kadrolar oluyor ama bir yerden kötü bir sezonda geçirse Real Madrid çıkıyor. City'nin elinden kupayı alıyor arkadaşlar. Her sene dediğim gibi bu şampiyonluk provasıyla çıkıyorlar ama olmuyor. Şimdi gayet formdalar ve müthiş bir iş yapan Haaland var arkadaşlar. Ve eski takımına karşı oynayacak. Şimdi burada City'yi çok fazla anlatmama gerek yok. Asıl soru şu olmalı. Dortmund bu hücum hattını, özellikle Haaland'ı nasıl durdurabilecek? Çok da iyi olmayan Dortmund City deplasmanında yani savunma yapmaktan başka çaresi olmayacak ki onu da çok fazla beceremediklerini görüyoruz son 2-3 maçta. En son 3-0 Leipzig'e yenilmişlerdi. Ve bu maçta çok fazla defansif zaaf gördük arkadaşlar. Ben burada City'nin Dortmund'a rahat bir şekilde 3 gol atabileceğini düşünüyorum. İdeal tercihim ev sahibi 2.5 üst arkadaşlar 1.50 oranıyla. Yüksek orandan ne yapabiliriz? City'nin 3.5 gol üstünü değerlendirebiliriz burada arkadaşlar. 4-0 4-1 gibi bir skor beklentimiz olabilir. Onun da oranı 2.50. Geldik son maçımıza, Juventus Benfica mücadelesi. Juventus'un kötü gidişi devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde Paris'e yenildikten sonra Salernitana ile evinde oynadılar. 2-0 geriye düştükleri maçı 2-2 berabere bitirebildiler arkadaşlar. Şimdi Benfica'ya bakacak olursak mükemmel başladılar ve dolu dizgin yoluna devam ediyorlar. Son 5 maçta mağlubiyetleri yok, beraberlikleri yok. Çok formdalar ve bir galibiyet serisi yaptılar arkadaşlar. İtalya'da Şimdi formsuz Juventus'tan puan almak için gelecekler. Burası net. Yani bunu böyle desek yanlış demek, yani yanlış bir demeç kullanmış olmayız. Şimdi Juventus burada hücum futbolu oynamak zorunda. Tam da aslında Benfica'nın çok iyi yaptığı kontra ve hızlı hücuma çıkabildiği pozisyonlar oluşacak arkadaşlar. Juventus bunu mecburen verecek Benfica'ya. Çünkü burada puan ve puanlar almak zorunda. Özellikle galibiyet almak zorunda. Şimdi Benfica aslında savunma kısmını da iyi yapabilen bir ekip. Şimdi biraz bekleyecek. Savunma kısmında direnç gösterecek. Juventus'un biraz fazla adamla gittiği zaman kaptığı toplarla hızlı hücuma gidip gol arayacak ki ben gol bulacağını da düşünüyorum. Hatta 2 gol bile bulabilir Benfica burada. İdeal tercihim karşılıklı gol var olacak arkadaşlar burada. 1.54 oranıyla. Yüksek orandan neler yapabiliriz son maçımızda? Maçın 1-1 biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dileyen skoru da oynayabilir. 1-1 biteceğini düşünüyorum. Maç sonu 0-3 oranıyla yine sistem kuponlarına girer arkadaşlar burada. Bunu da söyleyip analizlerimizi bitirmiş olduk. Şampiyonlar Ligi'ni bu şekilde sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz Perşembe günü UEFA Ligi ve Konferans Ligi olacak arkadaşlar. Yine çok güzel maçlar var. Yine kazandıracak tahminlerimiz olacak. Videomuzu bitirdik arkadaşlar. Umuyorum yine hafta sonu gibi karlı bir, kazançlı bir video olur. Hepimiz kazanırız. Bizlere teşekkür etmek için de videomuzu beğenirseniz, abone değilseniz de abone olursanız bize desteklerinizi sunmuş olursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. Hoşça kalın.